E, sunumu e, gerçekleştirmek üzere İstanbul Kent Üniversitesi'nden sözü e, Profesör Doktor Dilara Fatoş Özer Hoca'ya bırakmak istiyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ben hem sizi, değerli panelistlerimizi ve tüm katılımcılarımızı saygıyla selamlıyorum. Evet, biz bu araştırmayı çok büyük ve multidisipliner çalışan bir ekip tarafından gerçekleştirdik. Doktor Aynur Aydoğan, Kent Üniversitesi Çocuk Gelişimi, Doktor Nazlı Beril Özertekin, Doğuş Üniversitesi Sosyoloji, Doktor Büşra Süngü, Isparta, e, Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri alanında çalışan e, araştırmacılar, Tuğba Kapıcıoğlu, Çocuk Gelişimi, Ayşenur Namlı, Fizyoterapi alanında araştırma görevlileri, bursiyerler olarak bu projede yer aldılar. Duygu Ece Şimşek ve Zeynep Zeynel de bize gönüllü olarak katkı verdiler. Ben bu araştırmada emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tabii başta aslında TÜBİTAK Başkanlığı'na bu araştırmaya verdikleri destekler için, yine üniversiteme bizi bu süreç içinde yalnız bırakmadığı için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yaşam kalitesi, kişinin fiziksel sağlığı, psikolojik durumu, kişisel inançları, sosyal ilişkileri ve çevreleriyle olan ilişkilerinden karmaşık bir şekilde etkilenen geniş kapsamlı bir kavramdır. Alan yazınında görüyoruz ki yapılan araştırmalar zihinsel engelli bireylerin ve annelerinin yaşam kalitesinin düşük olduğunu gösteriyor. Sağlık yararlarının elde edilmesi ve sağlık risklerinin azaltılması için tüm yetişkinlerin düzenli fiziksel aktivite yapılması önerilmektedir. Bu alanda yapılan çalışmalar yine zihinsel yetersizliği olan bireylerin ve annelerinin fiziksel aktivite düzeylerinin düşük olduğunu göstermektedir. Covid on dokuzun hayatımıza girmesiyle birlikte toplumun tüm kesiminin yaşam tarzında çok önemli değişiklikler oldu. Bu süreçten en çok etkilenen gruplardan biri de özel gereksinimli bireyler ve aileleri olmuştur. Sosyal çevrenin kısıtlanması ve inaktif bir yaşam sürdürülmesi bu bireylerin hem fiziksel hem de psikolojik sağlıklarını tehdit edecek boyuta ulaştırmıştır. Aileye baktığımızda da aile deyince tabii hep aklımıza anneler gelir. En çok etkilenen birey aile bireyleri içinde anneler olmuştur. Zaten bu annelerin sorumlulukları, iş yükleri oldukça fazla. Pandemi sürecinde bu etkilenimin daha da üst düzeylere çıktığını görüyoruz.
Aile yükünün anneler üzerinde derin bir psikolojik baskı oluşturduğunu ve bunun da onların hem fiziksel hem de psikolojik sağlıklarını derinden etkilediğini görmekteyiz. Biz bu problemden yola çıkarak bir çevrim içi destek hizmet programı hazırladık ve şunu görmek istedik. Acaba böyle bir çevrim içi destek programıyla biz annelere ve zihinsel yetersizliği olan çocuklara ulaşırsak onların hayatlarında bir şeyler değiştirir miyiz? Daha kaliteli bir yaşam sürmelerini sağlayabilir miyiz? Fiziksel aktivitelerini artırabilir miyiz? Şimdi bu sorumuzun yanıtını bundan sonraki slaytlarda hep birlikte bulmaya çalışalım. Karma araştırma modeli kullanıldı bu araştırmada. Nicel araştırma yöntemlerinden deneysel yöntem kullanıldı. Nitel araştırma yöntemlerinden de odak grup yaklaşımına yer verildi. Ön testler uygulandı, müdahale programı hem çocuklara hem annelerine, daha sonra son testler, son testlere ilaveten de odak grup görüşmelerine yer verildi. Aslında oldukça iyi bir sayıyla başlamıştık biz araştırmaya. Ancak süreç içinde bir takım veri kayıplarıyla karşılaştık. Hatta çok üzücü, Aybüke Top isimli bir öğrencimizi kaybettik. Yine bu süreç içinde deney grubundaki bir öğrencimizi kaybettik. Yine bu süreç içinde aile bireylerinden, yakın ve uzak aile bireylerinden kayıplar yaşandı. Yani bu çalışma içinde de biz pandeminin etkilerini çok derinden hep birlikte yaşadık ve tanık olduk. Sonuç olarak biz bu araştırmayı deney grubunda kırk, kontrol grubunda da elli iki zihinsel yetersizliği olan birey ve anneleri ile tamamlamış olduk. Şimdi tabii çok detaylı bilgiler var. Ben bunlara boğmak istemiyorum. Çok genel bahsedeceğim. Yani nasıl bir profil var bu bizim çalıştığımız grupta, araştırma grubunda. Ee, yaşlar otuz bir otuz iki yaşlar arasında zihinsel yetersizliği olan bireylerin, e, annelerinin elli altı elli dokuz yaşlar arasında, bunlar ortalama değerler. Şimdi söyleyeceğim özellikler de yüzde elli yüzde yetmiş altı arasında frekansa sahip özellikler. Şunu diyebiliriz ki genelde düşük sosyoekonomik düzeyde aileler, anneler ve babalar çoğunlukla ilkokul mezunu, anneler çalışmıyor, babalar emekli ve yine birçoğunda birçoğu üç çocuk sahibi. Ön testlerde bir kişisel formu, bir kişisel bilgi formu uygulandığı araştırmacılar tarafından geliştirilen Uluslararası Fiziksel Aktivite Ölçeği kısa form, Dünya Sağlık Örgütü Yaşam Kalitesi Ölçeği kısa form, engellilik modülü ve bir de yetişkinler için geliştirilmiş yine Dünya Sağlık Örgütü'nün geliştirdiği bir yaşam kalitesi ölçeği kullanıldı. Biraz önce de bahsettiğim gibi bu bizim etkisini görmek istediğimiz müdahale programı hem zihinsel yetersizliği olan bireylere hem de annelerine yönelik olarak hazırlandı. Çevrim içi olarak Zoom üzerinden on iki haftalık bir modül oluşturuldu aslında. Egzersiz programları haftada iki gün, günde altmış dakika, ritim ve müzik programı da haftada bir gün altmış dakika olarak yer aldı. Bu yanda gördüğünüz fotoğraflar öğrencilerin ders öncesi yaptıkları hazırlıkları gösteriyor. Çevrim içi programlara öğrenciler onar kişilik gruplar halinde katıldılar. Böylelikle onlara bir sosyalleşme imkanı da tanınmış oldu. Yeni tanıştılar, birbirleriyle arkadaş oldular. Sosyal medya üzerinden arkadaşlıklarını devam ettirdiler. Çünkü bizim çocuklarımızın buna çok ama çok ihtiyaçları var. Evet, bu Özlem öğretmenimiz, ritim ve müzik programını yürüten öğretmenimiz Orff yaklaşımıyla yapılan bir dersten bir görüntüyü izliyorsunuz. Kaan öğretmenimiz e, egzersiz programından bir görüntü. Tabii biz bu programda aslında annelerin de dahil olmasını hedeflemiştik. Fakat bu bireyler yetişkin olmaları nedeniyle çoğu zaman anneleri reddettiler. Öğretmenleriyle ve arkadaşlarıyla ders sırasında baş başa kalmak isteyip annelerini dışarı gönderdiler. Fakat odak grup görüşmelerinden öğreniyoruz ki anneler de kapı arkasında bir şekilde ekranı ya da çocuklarını izleyerek fiziksel aktiviteye katılmışlar ki sonuçlarda da buna değineceğim. Annelere yönelik program, onlara yönelik olarak psikolojik danışma ve rehberlik hizmeti planlandı. Bu hem ailelerin, annelerin kendilerini keşfetmeleri, güçlü yanlarını ön plana çıkarmaları, hayatın zorluklarıyla mücadele etme güçlerini artırmaları yönünde bir takım çalışmalar yapıldı. Diğer taraftan da zihinsel engelli yetişkinleri de nasıl kontrol edebilecekleri, yine aile içi ilişkileri nasıl yönetebilecekleri yönünde de aileler, anneler güçlendirildiler. Beşer kişilik gruplar halinde haftada bir gün seksen dakikalık seanslara katılım gösterdiler. Gördüğünüz gibi hep güler yüzlüler, bu güler yüzleri program sonuna kadar devam etti. İstatistiksel yöntemler olarak da verilerin özelliğine ve araştırmamızın amacına uygun istatistiksel yöntemlerden yararlanarak e, fiziksel aktivite ve yaşam kalitesiyle ilgili bazı bulgulara ulaştık. Şimdi öncelikle zihinsel yetersizliği olan bireylerin fiziksel aktivite düzeylerine baktığımızda e, deney grubunda hiçbir değişim görmedik. Yani ön testle son testi karşılaştırdık. Halbuki gördünüz biraz önce gayet güzel hepsi aktivitelere katılmışlar. Diğer taraftan kontrol grubuna baktığımızda, onun da ön test ve son testini karşılaştırdığımızda hafif derecede fiziksel aktivite ve toplam fiziksel aktivitelerinde azalma tespit ettik.
Birden bir şaşkınlık geçirdikten sonra hafızamızı yokladık. E, Ağustos ayında biz ön testleri topladık. Ağustos ayında nispeten kısıtlılıklar çok azdı ve biz bu ailelere telefonla ulaştığımızda çoğu kırsaldaydı. E, hareketlilikler çok daha fazlaydı. Son testler Kasım ayında toplandı. Kasım ayında kısıtlamalar daha üst derecedeydi ve e, kış mevsimi nedeniyle daha çok zamanlarını bu bireyler evde geçiriyorlardı. Burada zaten kontrol grubunda görüyoruz ki onlar da düşüş olmuş, deney grubunda e, aynı kalmış. Yani biz aslında egzersiz programıyla bu bireylerin yaz dönemindeki fiziksel aktivite seviyelerini korumalarını sağlamış olduk. E, bu da programın etkisini ortaya koyan bir bulgu. Annelere baktığımızda yine benzer bir durumla karşılaşıyoruz. Ön test ve son testlerini karşılaştırıyoruz kendi içlerinde. Kontrol grubunda günlük oturma süresinde artış var, deney grubunda değişim yok. Yine e, aynı nedenden olduğunu düşünüyoruz. Hem çocuklara sunulan aktiviteler hem de annelere e, danışmanlık sırasında tavsiye edilen fiziksel aktivite, sosyalleşme vesaire gibi çalışmalara katılmaları e, onların fiziksel aktivitelerini artırdı ve yaz dönemindeki fiziksel aktivite seviyelerini korumalarını sağladı. Yaşam kalitesi açısından baktığımızda e, herhangi bir değişim görmüyoruz ön test ve son testlerinde zihinsel yetersizliği olan bireylerde. Yalnız şöyle bir bulgu elde ettik. E, son testlerde deney grubu kontrol grubuyla karşılaştırıldığında psikolojik sağlık ve genel sağlık puanları e, yönünden daha yüksek puan almışlar. Fakat tabii burada dikkat ederseniz hep sayısal değerlerden gidiyorum. Bir de çalışmanın nitel boyutu vardı. Sunumun sınırlı olması nedeniyle çok fazla yer veremiyorum ama nitel sonuçlar bize daha farklı, daha pozitif şeyler söylüyor. Annelere baktığımızda en büyük etkinin aslında anneler üzerinde olduğunu görüyoruz. Annelerin yaşam kalitesinde, yaşam kalitesi puanlarında yüksek puanlar elde ettik. Ön testle karşılaştırıldığında fiziksel sağlık, psikolojik sağlık, çevre ve genel sağlıkta artış gözlendi. Kontrol grupta tam tersine diğerlerinde hiçbir değişiklik yok. Fiziksel sağlık puanlarında azalma gözlendi. Son testte hem deney grubunu hem de kontrol grubu annelerini karşılaştırdığımızda e, bence en çarpıcı sonuç bu. Bütün e, yaşam kalitesinin alt boyutlarında artış görüyoruz.
Şunu gördük ki çocuklar mutlu olursa anneler mutlu oluyor. Anneler mutlu olursa aile mutlu oluyor. Nitel çalışmalarda da bu ortaya çıktı. Çocukların her iki eğitimi e, mutlu olmalarına neden oldu. Çocukların yaşam motivasyonları arttı. Sabah erkenden kalkıyor. Öğretmenim bugün dersim var, öğretmenime hazırlanmam lazım. E, hatta giyinip işte tıraş olup losyonunu sürerek dersini öğretmenini bekleyen çocuklar var. Ama öbür taraftan bakıyoruz, puanlar bize çok fazla bir şey söylemiyor. Ama bunlar çok önemli. Bunları puana dökemiyoruz. Dolayısıyla bunların da altını çizmek isterim. Çocukların hayatları doldu. Arkadaş çevresi genişledi ve dolu dolu bir on iki hafta geçirdiler. Bu araştırma sonunda ne öneriyoruz? E, Kuşkusuz online destek hizmetlerinin bir eğitim, aile ve toplum sağlığı politikası haline getirilmesi çok önemli. Yoksa bu çalışmalar çok küçük gruplarla sınırlı kalıyor ve sadece belirli bir grubun e, yaşamını dönüştürerek o insanların hayatını peki dönüştürmekle e, karşı karşıya kalıyoruz.
on iki dakikamız hocam.
Ve yine bu programın alternatif ya da yüz yüze eğitimi destekleyici bir yöntem olarak da kullanmasının sağlanmasını öneriyoruz. Evet, çocuklar ne dediler? Keşke bu proje hiç bitmese. Aileler bir ayrılık süreci yaşadılar projenin bitmesiyle birlikte ve yine bir kısmı da boşluğa düştüklerini, boşlukta olduklarını ifade ettiler. Bütün bu sonuçlar Kent Üniversitesi'ni ve Engelsiz Eğitim Vakfı'nı, Kurucu Vakfı'nı harekete geçirdi ve el birliğiyle bu sefer projenin adını Kentten Kentlere Destek şeklinde deklare ederek yeni bir süreci başlattılar. Proje yine aynı formatta elli beş kişiyle aynı şekilde devam ediyor. Proje ekibimiz, araştırmacılarımız, biraz önce isimlerinden bahsettim, gönüllü araştırmacılarımız, bursiyerlerimiz, yüksek lisans ve lisans bursiyerlerimiz ve bunun yanı sıra da bu belirttiğimiz e, online e, eğitim modülündeki e, uygulamaları gerçekleştiren hocalarımızdan oluşuyor. Dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, sunumları için Dilara Fatoş Özer Hoca'ya çok teşekkür ederiz. Ee, Dilara Fatoş Özer hocamız yaptığı için sunum ona yöneltmek istiyorum. Şimdi çok detaylı bir kapsamlı çalışma gerçekleştirdiniz. Online destek hizmetlerinin pandemi koşulları ortadan kalktıktan sonra da alternatif olarak ya da yüz yüze eğitimi destekleyici bir yöntem olarak e, kullanılmasını sağlamak için bir girişimde bulunmayı planlıyor musunuz? Çünkü çok değerli bulgulara ulaştınız. Bunu nasıl yaygınlaştırmayı düşünüyorsunuz? Buyurun hocam.
Evet, e, teşekkür ederim öncelikle. E, tabii biz bilim insanı olarak yaygınlaştırmayı yine bilimsel yollarla yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte bir kongrede sunum yapıyoruz, makale yayınlıyoruz. Ya da yine böyle bir proje geliştirme anlamında belediyelerle işbirliğinde bulunuyoruz ya da çeşitli kurum ve kuruluşlarla. Fakat bunların hiçbirisi yeterli değil. Önemli olan bütün bunların bir politika haline dönüştürülebilmesi, bir eğitim politikası olması. Görüyorsunuz fiziksel aktivite neyle alakalı? Sağlıkla ilişkili. Ee, yaşam kalitesi, yine bu da sağlıkla ilişkili, sağlık politikası haline gelebilmesi. Bütün bunlar aynı zamanda koruyucu sağlık hizmetleri içine giriyor. Ben bu anlamda aslında TÜBİTAK'tan böyle bir beklentim var. TÜBİTAK Başkanlığı'na böyle bir önerim var. Buradan çok güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Bir böyle bir platform oluştursanız ve biz bu sonuçlarımızı e, bakanlıkların yetkili kişilerine e, anlatsak, çünkü bu bakanlıklar da halka çeşitli hizmetleri vermek için planlama ve çok önemli çalışmalar yapıyorlar. Biz de fikirlerimizi e, TÜBİTAK Başkanlığı'nın çatısına geçirme imkanı buluruz. Biliyorsunuz şimdi pandemiyle birlikte gündeme geldi bilim kurulları, Sağlık Bilim Kurulu, sağlıkla çalışıyor. Biz farklı alanlarda çalışan bilim insanları olarak buna çok gıptayla, imrenerek bakıyoruz. Çünkü biz e, politika yapıcısı değiliz. Politika yapıcıları ancak ülkenin geneline hitap eden çözümler bulabiliyorlar ve uygulamaya sokuyorlar. Ama biz politika yapıcıların işlerini kolaylaştırabiliriz. Onlara en yararlı çözüm önerilerini sunabiliriz. Benim e, TÜBİTAK Başkanlığından e, böyle bir beklentim var. Sizin nezdinizde ben iletmiş olayım. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Biz de ilgililere bu taleplerinizi ileteceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Siz de TÜBİMER aracılığıyla görüş, öneri, şikayetleriniz de olabilir hatta. Bunları TÜBİTAK Başkanlığı'na iletmeniz mümkün. Her bir talebiniz değerlendirilip sizlere en kısa sürede dönüş sağlanıyor. Yanıtınız için çok teşekkür ederim.